Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlere Yunan mitolojisinin en tehlikeli görevlerinden biri olan Theseus'un Minotaur'a karşı mücadelesini anlatacağız. Peki, Girit'in karmaşık labirentinde hapsolmuş bu korkunç canavarı kim yarattı? Ve Theseus, Minotaur'u nasıl alt etti? Hadi bu efsanevi yolculuğa birlikte çıkalım. Her şey, Girit kralı Minos'un tanrılara karşı işlediği bir günahla başladı. Minos, deniz tanrısı Poseidon'dan bir boğa göndermesini istedi. Tanrı ona beyaz, kutsal bir boğa yolladı. Ancak Minos, bu boğayı tanrılara kurban etmek yerine kendisine sakladı. Poseidon ise bu ihaneti affetmedi ve Minos'un karısı Pasiphae'yi lanetledi. Bu lanetin sonucu olarak, Pasiphae ile kutsal boğa birleşti ve yarı insan yarı boğa bir yaratık olan Minotaur doğdu. Minos, bu korkunç varlığı gizlemek için, usta mimar Daidalos'a devasa ve kaçışı imkansız bir labirent inşa ettirdi. Ancak Minotaur sadece bir sır olarak saklanmadı, aynı zamanda bir lanet haline geldi. Atina, Girit kralı Minos'a savaşta yenilmişti ve bir anlaşma gereği her yıl yedi erkek ve yedi genç kız Minotaur'a kurban edilmek üzere Girit'e gönderiliyordu. Bu korkunç gelenek, halkı derin bir korkuya sürüklemişti. Ancak bir gün, Atina'nın cesur prensi Theseus, bu vahşeti sona erdirmeye karar verdi. Babası Kral Aegeus'un tüm itirazlarına rağmen, gönüllü olarak kurbanlar arasına katıldı ve Girit'e doğru yola çıktı. Theseus, Girit'e vardığında, Kral Minos'un kızı Ariadne ona aşık oldu. Theseus'un hayatta kalmasını istiyordu. Bu yüzden ona labirentte kaybolmaması için büyülü bir iplik verdi. Plan basitti. Theseus, labirente girerken ipliği kapının önüne bağlayacak ve böylece dönerken yolunu bulabilecekti. Theseus, karanlık ve karmaşık labirentin derinliklerine ilerledi. Minotaur'un hırıltıları yankılanıyordu. Sonunda, korkunç yaratıkla karşı karşıya geldi. Minotaur devasa ve inanılmaz derecede güçlüydü. İlk saldırısında Theseus'u neredeyse yere yıktı. Ancak Theseus hızlıydı ve Minotaur'un vahşi saldırılarından kaçmayı başardı. Uzun ve acımasız bir mücadeleden sonra, Theseus kılıcıyla Minotaur'un boynuna ölümcül bir darbe indirdi ve canavarı öldürdü. Zafer kazanan Theseus, Ariadne'nin verdiği ip sayesinde labirentten çıkmayı başardı. Girit'ten kaçarken Ariadne'yi de yanına aldı. Ancak dönüş yolculuğunda, onu Navos adasında terk etti. Daha sonra Atina'ya dönerken babasına zaferini haber vermeyi unuttu. Kral Aegeus, oğlu için yas tutarken, Theseus'un gemisinin siyah yelkenlerini görünce onun öldüğünü sandı ve büyük bir üzüntüyle kendini denize atarak canına kıydı. Bu nedenle, bu denize Ege Denizi adı verildi. Theseus'un Minotaur'u öldürmesi, insan zekasının, cesaretin ve adaletin zaferini simgeler. Ancak bu hikaye aynı zamanda, zaferin bile trajik sonuçlara yol açabileceğini gösterir. Peki sizce Theseus, Ariadne'yi terk ederek doğru mu yaptı? Ve babasını habersiz bıraktığı için suçlu muydu? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Mitoloji hikayelerini seviyorsanız, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.